Atlantis sadece bir efsane mi? Dünya tarihi sayısız gizemle doludur. Ancak bu gizemlerin çok azı Atlantis kadar insanlığın hayal gücünü etkilemeyi başarmıştır. Bir zamanlar var olduğu söylenen, ileri bir uygarlığa sahip olan ve tek bir gecede suların altına gömülen bir ada, Atlantis. Peki bu hikaye yalnızca bir efsane midir? Yoksa tarihin derinliklerinde gerçekten yaşanmış bir felaketin unutulmuş bir hatırası mı? Atlantis'ten söz eden ilk ve en önemli kaynak, Antik Yunan filozofu Platon'dur. Platon, milattan önce dördüncü yüzyılda kaleme aldığı Timaeus ve Critias adlı eserlerinde Atlantis'i ayrıntılı biçimde anlatır. Platon'a göre Atlantis, Herkül sütunlarının ötesinde, yani günümüzde Cebelitarık Boğazı olarak bilinen bölgenin dışında yer alan büyük bir ada devletiydi. Bu ada yalnızca büyük değil, aynı zamanda son derece gelişmişti. Platon'un anlattığı Atlantis, sıradan bir antik toplumdan çok daha fazlasıdır. Şehirler, iç içe geçmiş dairesel halkalar şeklinde inşa edilmiştir. Kara ve deniz arasında gelişmiş kanallar bulunur. Limansal yapılar ticaret gemilerine uygundur. Tarım alanları planlıdır ve nüfus düzenli yasalarla yönetilir. Atlantis halkı zengindir, maden kaynakları bol, ticaret ağları geniştir, askeri gücü yüksektir ve çevresindeki birçok toplumu etkilemiştir. Ancak Platon'un özellikle vurguladığı nokta şudur: Atlantis, zamanla gücün ve zenginliğin etkisiyle ahlaki olarak yozlaşmıştır. Başlangıçta adil ve erdemli olan bu toplum giderek kibirli hale gelir. Tanrılara saygı azalır, güç hırsı artar. İşte tam bu noktada Atlantis'in sonu başlar. Platon'a göre tanrılar Atlantis'i cezalandırmaya karar verir. Büyük depremler meydana gelir. Şiddetli seller ve tsunamiler oluşur ve Atlantis tek bir gece içinde tamamen suların altına gömülür. Geriye yalnızca anlatılar kalır. Ancak burada çok önemli bir soru ortaya çıkar. Platon gerçekten tarihsel bir olayı mı anlatıyordu? Yoksa Atlantis onun felsefi bir kurgusu muydu? Birçok akademisyen Platon'un Atlantis'i sembolik bir anlatı olarak kullandığını savunur. Platon eserlerinde sık sık ahlaki dersler vermiştir. İdeal devlet anlayışını anlatırken yanlış yola sapan toplumların nasıl yok olacağını göstermek istemiş olabilir. Ancak bu görüşe karşı çıkanlar da vardır. Çünkü Platon, Atlantis hikayesini tamamen kendi hayal gücüne dayandırmaz.
Anlatıyı Solon adlı ünlü Atinalı devlet adamına bağlar. Solon'un Mısır'a yaptığı bir seyahat sırasında rahiplerle konuştuğu ve Atlantis hakkında bilgileri onlardan aldığı söylenir. Mısırlı rahipler, Atlantis'in çok eski bir uygarlık olduğunu ve büyük bir felaketle yok olduğunu anlatmıştır. Bu detay, Atlantis'in tamamen uydurma olmayabileceği ihtimalini güçlendirir. Atlantis'in gerçekten var olup olmadığı sorusu bizi farklı teorilere götürür. En yaygın teorilerden biri Atlantis'in Atlantik Okyanusu'nda yer aldığıdır. Platon'un metinlerinde açıkça Atlantik Okyanusu'nun ötesi ifadesi geçer. Bu nedenle bazı araştırmacılar Atlantis'in bugün sular altında kalmış büyük bir ada veya kıta olduğunu düşünür. Ancak bugüne kadar okyanus tabanında Atlantis'e ait olduğu kesin olarak kanıtlanmış bir yapı bulunamamıştır. Bu durum teorinin en zayıf noktasıdır. Bir diğer güçlü teori Santorini ve Minos uygarlığı ile ilgilidir. Meröne bin altı yüz civarında Santorini adasında meydana gelen devasa volkan patlaması, tarihin bilinen en büyük doğal felaketlerinden biridir. Bu patlama, Ege Denizi'nde büyük tsunamilere yol açmış, Minos uygarlığını ciddi şekilde etkilemiştir. Minoslar, gelişmiş şehirleri, denizcilik bilgileri ve ticaret ağlarıyla tanınır. Bu özellikler, Platon'un Atlantis tasvirleriyle büyük benzerlikler gösterir. Bazı tarihçiler, Atlantis efsanesinin Minos uygarlığının ani yıkımının yüzyıllar boyunca anlatıla anlatıla efsaneleştirilmiş hali olduğunu savunur. Bir başka teori, Atlantis'in Antarktika'da yer aldığı yönündedir. Bu teoriye göre Atlantis binlerce yıl önce daha ılıman bir iklime sahipti. Zamanla dünyanın eksen hareketleri ve iklim değişiklikleri sonucu buzullar altında kaldı. Ancak bu teori bilimsel açıdan yeterli kanıta sahip değildir ve oldukça tartışmalıdır. Karayipler ve Bahamalar bölgesi de Atlantis ile ilişkilendirilen yerler arasındadır. Bimini Road olarak bilinen su altı kaya oluşumları, bazı kişiler tarafından insan yapımı olarak yorumlanmıştır. Fakat jeologların büyük çoğunluğu bu yapıların doğal oluşumlar olduğunu belirtir. Atlantis'in yok oluşu konusunda da farklı açıklamalar vardır. Platon'un anlattığı ani felaket, büyük bir deprem ve tsunami kombinasyonu olabilir. Günümüzde bile bu tür felaketlerin büyük şehirleri saniyeler içinde yok edebildiğini biliyoruz. İklim değişikliği ve deniz seviyesinin yükselmesi de tarih boyunca birçok yerleşimin sular altında kalmasına neden olmuştur. Bu nedenle Atlantis'in yok oluşu tamamen imkansız bir senaryo değildir.
Peki Atlantis neden hala bu kadar ilgi çekiyor?
Çünkü Atlantis, insanlığın kayıp bir altın çağı arayışını temsil eder. Gelişmiş, düzenli ve refah içinde bir toplum fikri her dönemde insanları etkilemiştir. Aynı zamanda Atlantis, uygarlıkların ne kadar güçlü olursa olsun, doğa karşısında ne kadar kırılgan olduğunu hatırlatır. Şimdi de Atlantis hakkında en çok sorulan sorulara daha ayrıntılı cevaplar verelim. Atlantis gerçekten var mıydı? Bu sorunun kesin bir cevabı yoktur. Bugüne kadar Atlantis'e ait olduğu doğrulanmış bir arkeolojik kanıt bulunmamıştır. Ancak tarihte varlığı uzun süre reddedilen birçok uygarlığın sonradan keşfedildiğini de unutmamak gerekir. Atlantis ne zaman yok oldu? Platon, Atlantis'in Menönü dokuz bin altı yüz civarında yok olduğunu söyler. Bu tarih, bilinen uygarlık tarihinden çok daha eskidir. Bu nedenle birçok uzman bu tarihin sembolik olduğunu düşünür. Atlantis ileri bir teknolojiye sahip miydi? Platon'un anlattıkları antik dönem için oldukça gelişmiş mühendislik ve şehir planlamasına işaret eder. Ancak bu modern anlamda bir teknoloji değil, dönemine göre ileri uygulamalar olabilir. Atlantis neden bulunamadı? Eğer Atlantis gerçekten var olduysa ve denizin altına gömüldüyse, kalıntıların derin sularda olması mümkündür. Denizaltı arkeolojisi hala gelişmekte olan bir alandır. Ayrıca Atlantis'in sembolik bir anlatı olma ihtimali de vardır. Atlantis başka kültürleri etkiledi mi? Evet. Büyük Tufan ve kayıp uygarlık anlatıları yalnızca Yunan mitolojisinde değil, Sümer, Mısır ve Orta Amerika mitlerinde de görülür. Bu durum, insanlığın ortak hafızasında büyük felaketlerin iz bıraktığını gösterir. Sonuç olarak Atlantis yalnızca bir efsane mi, yoksa tarihin derinliklerinde kaybolmuş gerçek bir uygarlık mı? Bunu kesin olarak bilmiyoruz. Ancak Atlantis'in anlattığı hikaye bugün bile geçerliliğini koruyor. Güç, refah ve teknoloji doğru kullanılmadığında bir uygarlığın sonunu hazırlayabilir. Belki Atlantis hiçbir zaman bulunamayacak ama bize bıraktığı mesaj açık. İnsanlık ne kadar gelişirse gelişsin, doğaya ve kendi hatalarına karşı her zaman savunmasızdır. Atlantis, kaybolmuş bir ada olmaktan çok kaybolmuş bir ders olabilir ve bu ders bugün hala insanlık için geçerlidir. Bu tür belgesel videoların devamı için videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız bize destek olur. Atlantis hakkında aklınıza takılan soruları ve kendi düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz.